Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Akademi'den yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar bugün eee, hiç ben eee, gem falan fragment falan hiçbirini kırdırmadım. Bunlar biraz birikmişti. Bunları kırdıracağım. Ardından bir G M eventimiz var. Oradan kastığımız kutuları göstereceğim. Eee, buradan kastığımız kutuları bugün pazara falan koydum. Videomuzda onlar var. Arkasına bir P K falan derken güzel bir video yapacağım yine. Şu kutularımızı bir kıralım aga. Koş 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 koş. Bakalım item alabilecek miyiz? Ulan hep boş atıyor be. Bu yüz tane hiç atmadı ha. yüz tanesi bir şey veriyor mu kanka bunun? Pardon. Şöyle yapalım. Yok, kırılmıyor. Şuna da bir beş yüz. Bir beş yüz daha. Hayda. Neyse. Bir beş yüz. Talisman upgrade item attı. Bir beş yüz daha kıralım. Bir beş yüz daha kıralım. Talisman upgrade. Bir beş yüz daha. Tamam, bir beş yüz şöyle kıralım. Mining box aldık bir tane. Şöyle devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar bundan bir şey atmadı. Şu mining box'a bakalım aga. Ha, içinden böyle itemler çıkıyor. Şuna hemen tık kırdık mı? Niye kırmadı lan? Spirit mercan kırdı. <laughs> Tamam. Şunu kıralım. Libol. Jody. Boş attı. Boş attı. Oha, boş atmamış. Coins yok aga, coins. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Akademi'den yeni bir güne ya.
Oğlum bu ne lan, arkadan video çıktı ya.
Bekle dur, şunu kapat. Yeni video yapmıştım, bitirince çıktı. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, Şunu şöyle yapalım aga. Devam kırmaya hemen şuradan tık kırdık. Şuduleri attı. Scorpion Bow. Arkadaşlar bunlar bir şey atmadı. Şunları şöyle hemen kırarız birazdan. Judiler para ediyor mu? Liboliler falan, Judiler. Yok. Bakayım. Oha Judy. Bunları şey yaparız ya, artı bir deneriz. Aynen aynen, artı bir deneriz, basarız bunlara. Şunları şöyle bir bankaya koyayım. Şunları at baba. Şunları yerine at. Oğlum bu ne, crash mi yedik yine ya? Ya Allah'ım yarabbim ya. Tam da videodaydık ya. Arkadaşlar çar crash verdi. Onu düzelttik şimdi. Tamam kanka, bunları koyduk. Güzel. Evet arkadaşlar, Mad Class gezeceğiz. Mad Class'tan bayağı bir güzel kutu kasıyoruz. Bir de N P bayağı iyi geliyor. sekiz saniyesi falan var herhalde. Başladı.
Microphone activated.
Sound resumed.
Parti başkanı des hazır. Koş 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 koş. Kılıcını basıyorsun koş. Fulle hep beni. Fulle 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 fulle. En önde ben varım bak. Hazır. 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 Atla bu önüne hızlı. Bir saniyeyle kaçırdık ya. Bir daha deskent hazır. Ölme, çık. Çık çık. Parti başkanı des hazır. Direkt balkabağının içine vuracağım. Hazır. Ya koş, yaklaş yaklaş yaklaş. Atla vur. Vurun köpeklere vurun. Bir daha hazır.
Öf bizi bağırlar.
Atla vur. Atlayabilen atlasın abi. Tamam.
Biz niye bir kişi eksiyiz?
Ya seni iki kişilik saydım ben. O yüzden tık ibnelik bende. İki kişilik oynayan da saydım. Yoksa saymazdım ya. Bir, bir switch sage atar mısın klan kasasına?
Yo- ya senin kenarında yok ki. Buna da şeyden. Aa dur var atıyorum. Attım.
Parti başkanı des hazır. Direkt balkabağının sağına vuracağız hazır. Atla vur. Sağdan gelsene abi. Sekten bir kişi alayım sarhoş. Adama T S atarsın. Aldığım zaman. Şu an değil. Hazır. Atla vur. Çok iyi. Hadi. Gel soldan. Şu Allah of kill de yapayım abi.
Herkesi beklerim. Beklerim. Cehennem gel abi. Kotan Johnson bekle. Parti başkanı des hazır. Atla vur.
İyi vurduk abi.
N P S cam var mı? Bir bakayım hemen ben. Parti başkanı des hazır. Varmış çok şükür. Atla. Sağlı koş, kendin koş, kendin koş, kendin koş. Vur. Çok iyi. Siz kendiniz vurun bu tüfü de bir tane adam alayım ya.
Evo öndesin Evo.
Tamam kanka.
Evo atlat.
Yaklaştıysanız D S tut bana. Hazır. At desini kanka. Vur öne.
Kanka Chris ortada bekliyor, atlarsınız hemen.
Tamam bekle geliyoruz. Geldik.
<laughs> Sendeyiz dayı.
Sayfa atarsın adamı T S. Parti başkanı des hazır. Beklerim bir tür. Soldan gelin.
Ranger da var.
Tamam, kılıçlı bir şekilde. Ben inciri yanlışlıkla bastım ya. Parti başkanı des hazır. Atla vur sağına hızlı. Güzel. Git devam et soldan. Rank alacağız abi.
Ben, ben vurmadım adama, T S veriyordum, bir tur geride kaldım.
Abi bu dönemde yaklaş parti başkanına des hazır. Hazır. Atla vur hızlı. Hepsi yerde. Hadi. Çok iyi. on K P var.
Arkadaşlar şimdi e, bir otuz saniyesi var. Mad Class bitiyor. Bayağı bir kutu kastık. Yine rankta bir üç beş K falan vardı. Ben de klanda falan değilim ya. Rank bizdeydi. İniyoruz kalkıyoruz falan filan. Bayağı bir kutu kastık. otuz iki tane Premier Chest. Akademi Box. Şimdi bir tane event açacak kardeş yine. Dur bekle, nerede? Düşme Ahmet'im. Düşme. Şöyle bir vurak tık aldık yine, güzel. Oha! Bilgisayar patladı herhalde şu an.
Gördünüz mü? Event'ten attı. Bir dakika hemen şöyle bir event'e bakalım ne yapıyorlar.
Full ama beyler hepiniz görünmezlik tüpü çekin.
Microphone sound resumed.
S C'nizi yenileyin tondayken.
Ka- Kendine gelince şey yap, göndereyim bir tane sana.
Atabilirsin. Geldi geldi tamam. Beyler S- gönder S C'nizi yenileyin.
Gönderiyorum.
Gem of Life'ınızı almayı unutmayın. bir milyon pazarda şeyde Musun'da.
Kanka Chris eee mage oluyor değil mi?
Aynen Mutual.
Tamam.
User entered your channel.
Daha hala çevirmedi ki Metin açmadı bende.
Onların oradayım ben, tamam mı?
Birazdan açacak kanka herhalde.
on üç saniyesi var. Beyler görünmezlik tüpü çekin.
Yiğit ar
Hep
O zaman direkt arka kapıya gidelim ya.
Ben öndeyim de bilmem nereye gidiyor.
Önde vatlar var ya, ondan dedim.
Fark etmez ya.
hızlıca magi ol abi.
Al deyince alırız. Hadi tamam, Yiğit aldı.
Ben çekiyorum şu an.
Ve siz kalın burada.
bas deyince basacağız görünmezliği.
Ay.
Hazırlayın beyler lütfen. Tozunuz da burada basın, dur atlayın.
S C de tazeleyin abi.
My Physical karizmaya bak. Adamların hepsini açtı amına koyayım.
Arkadan girelim mi? Sen girdin mi?
Ben girdim de ya.
Kimse giremedi şu an.
Yanlış yaptım. Bir görünmezlik tüpü bastım vallahi. Beyler. Server bir, bir tane atabilir misin görünmezlik tüpü?
Bas da basalım.
Bak elin, elini mouse'dan
Bu çarpı yok ki K C. Kendi çarıma geçmem lazım.
Bende de yok galiba.
çek tamam mı?
Kanka bekle, bırak bekle.
Atıyor mu?
Bas deyince basacağız.
Attım.
Atıyor mu? Beyler basın.
Bastık.
Bastık.
Dur atladık.
Ben şu an basamıyorum. Bug'a girdim. Basın. Direkt, direkt soldan çıkınız bak.
Yarrağı yedik.
Düşmeyin aşağı tamam mı? Bak.
Burada var.
Düşmeyin aşağı. İnşallah açarsın My Physical Charisma.
Al ben.
Ya orası. Çık geri. Çık.
Ya arka kapıdan girecektik. Buradan neden zorladık ki?
Abi bu adam beni tuttu daha yeni. O pezevenk yüzünden attı.
Gel biz önden girelim isterseniz sizinki.
Aynen girin abi siz. Basanlar bastı, yapacak bir şey yok. Basanlar girsin vursun. Bir daha ç- bozulanlar bir daha çekmesin.
Gel sağlı gel kanka, sağlı gel, sağlı gel. Gel sağlı şuna. Dön kanka sola. Aç altmışını. Sollu, en sollu, en sollu. Vur kanka.
yetmiş basın yetmiş.
Geldin mi Tarık abi?
O adamı likili unutma ya. Onu perişan edecek.
O zaten bizim klandan çıkma olduğu için beni tuttu ha. Onu bir tık.
O var ya oğlum. Perişan edecek o.
Evet arkadaşlar, şimdi C R'den kastığımız kutuları falan e, bir pazara kuracağız. Şunu bir ilk önce kırdıralım. Bayağıdır üstümde duruyor. Bakalım ne attı. Mana belt. At baba bunu çöpe. Şu trinaları falan satacağız.
Şu legendler var. Legendleri otuz dokuz dokuz yüz doksan dokuzdan, şunlar da dört yüz on beşten falan koyarız. Biraz G B satmaya devam ederiz. Çatır çatır G B gidiyor arkadaşlar serverda. Şöyle bakayım baba. Tık. Şunu ya biraz öne kuralım ya. Niye buraya kurduk? Ha şöyle iyi. Tamam dayı. Şöyle tık. otuz dokuz doksan dokuz şöyle kurduk. Ve dört yüz on beş. Oha, yanlış kurduk. dört yüz on beş kur baba. on beş kur. dört yüz on beş kur. Şöyle tık. Tamam baba. iki bin yüz yirmi bir M'lik yirmi bir G B'lik kurduk baba. Hemen pazar çara girdik. Of of, kaft-, kastığımız kutulara bak. Ne kadara koymuşlar? on dokuz. Bu abartmış biraz kanka. Şuna kadara koymuş. Bekle. on beş on üç on iki on üç. on üç normal mi beyler? Bence normal. Bakıyoruz. on iki doksan dokuz. Tamam. Şöyle yapalım, merchant diyelim. Dur bakalım. on iki dokuz yüz doksan dokuz. Şöyle kuralım. Şunlara dokuz M'den kuralım. Giderse hesaba. Şunları da yedi bin beş yüz yazalım. Pardon. Şöyle yedi bin beş yüz yazalım. yüz yetmiş beş şuna yazalım. Yok. yüz yirmi beş yazalım aga buna. Tamam. Şuna da yüz yirmi yazalım. Ne kadar? on altı G B'lik de buraya pazar kurduk. Bunun üstünde iki yüz hemen şu pazar çardan alalım. Gel buraya, gel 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 gel. Şöyle iki yüz on dört ver baba. Bu çarın üstünde ne kadar para oldu ya? Bakalım hemen. iki yüz altmış şöyle koyalım. Tamam, tam yirmi G B para oldu. Pazarda da bir kırk G B'lik itemler var. Çok iyi.